Elif, doğayı çok keşfetmeyi meraklı bir kızdı. En sevdiği şeylerden biri de bahçede kelebekleri izlemekti. Büyükannesinin köyüne gittiğinde, rengarenk kelebeklerin çiçeklerin etrafında uçuştuğunu hayranlıkla seyrederdi. Ancak son zamanlarda köydeki bahçede kelebekler eskisi kadar fazla değildi. Elif bu durumu fark etti ve büyükannesine sordu. Büyükanne, kelebekler nereye gitti? Eskiden burada o kadar çoktu. Büyükanne üzgün bir şekilde başını salladı. Kelebekler, çiçeklerin nektarıyla beslenirler. Eğer çiçekler azsa, kelebekler başka yerlere gider. Son zamanlarda bahçede fazla çiçek yok, Elif. Elif düşündü ve bir çözüm buldu. Peki onları geri getiremez miyiz? Büyükanne gülümseyerek, tabii ki, bahçeye bol bol çiçek ekersek, kelebekler geri gelir, dedi. Bu fikir Elif'i çok heyecanlandırdı. Ertesi gün, büyükannesiyle birlikte köy pazarına gidip, rengarenk çiçek tohumları aldılar. Papatyalar, lavantalar, menekşeler ve gelincikler. Elif, küçük bir bahçıvan gibi heyecanla çalışmaya başladı. Tozlu toprakta elleriyle çukur açtı. Her bir tohumu sevgiyle toprağa yerleştirdi ve üzerini dikkatlice örttü. Günler geçtikçe çiçekler büyümeye başladı. Elif her gün sabah erkenden bahçeye çıkıp çiçeklerini suladı. Ama hala kelebekler gelmemişti. Elif biraz üzülmeye başlamıştı ama büyükannesi ona cesaret verdi. Sabırlı ol, Elif, doğa zaman ister. Çiçeklerin büyüdükçe kelebekler de gelmeye başlayacak. Ve gerçekten de bir sabah Elif bahçeye çıktığında rengarenk kanatlarla uçuşan kelebekler gördü. Mavi, sarı, turuncu, mor kelebekler çiçeklerin etrafında dans ediyor. Kanatlarını zarifçe çırpıyorlardı. Elif'in içi sevinçle doldu. Hemen büyükannesine seslendi. Büyükanne, kelebekler geri döndü. Büyükanne gülümsedi ve Elif'e sarıldı. Senin sabrın ve emeğin sayesinde. Elif, doğa her zaman karşılığını verir. O günden sonra Elif bahçesine daha da özen gösterdi. Kelebeklerin bahçeye geri dönmesi ona doğanın gücünü ve mucizelerini hatırlatmıştı. Artık her gün kelebeklerle dans çiçekleri izlerken doğanın ne kadar güçlü ve güzel olduğunu daha iyi anlıyordu. Elif'in köydeki arkadaşları da bahçeye gelip kelebekleri görmek istediler. Elif onlara çiçeklerini ve kelebeklerin nasıl geri döndüğünü anlatırken arkadaşları da heyecanla bahçede koştular. Kelebekler çocukların etrafında uçuşarak onlara neşeyle eşlik etti. Elif, doğanın önemini ve onun ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladı. Bahçesindeki kelebekler, çiçekler ve ağaçlar ona sevgiyi, sabrı ve doğayı korumanın ne kadar önemli olduğunu öğretmişti. Ve Elif artık doğayı her zaman koruyacak ve ona her zaman özen gösterecekti.